Onur. Yusuf'a doğru Lucas Claro. Yusuf'tan önce vurdu kafayı Skuletic. Şimdi Milinkovic. Milinkovic yerden gönderdi. Skuletic vuruyor Onur. Dönen top savunma boşta kaldı. Şut ve gol! Ahmet İlhan. Gençlerbirliği öne geçiyor Trabzonspor deplasmanında. İşte tribünde tek başına golün sevincini yaşıyor Gençler Birliği'nin sadık taraftarı. Skor 1-0. Şimdi uzak mesafe yerden pas Elvis Manu. Manu ceza sahasında açtı önünü. Manu vuruyor. Savunmanın müdahalesi son anda. Uğur Demirok orada. Müdahale geliyor. Müthiş kalabalık bir baraj. İşaret geldi. Jose Sosa! Top yan ağlarda. Yusuf kareye doğru gönderdi. Kafa dışarıya. Gole yaklaştıran Trabzonspor'un Bordo Maviller yine yükleniyor. Sosa. Jose Sosa. Jose Sosa. Dışarıya Sosa. Abdülkadir topu aldı. Genç oyuncu gitti. Ceza sahasına girdi. Şimdi orta. Burak dokunamadı. Abdülkadir'den Burak'a doğru pas. Burak dokunamıyor. Kucka. Kucka. Abdülkadir topu aldı. Yerden gönderdi ceza sahası Olcay ve gol! Abdülkadir'den pas, Olcay'dan gol! Beraberlik golü 1-1 oldu. Olcay Şan. Herkes Abdülkadir'in yanında. Bu asistin kutlamasını golden önce yapıyorlar. Herkes Olcay'dan önce Abdülkadir'e koştu. Pereira, Abdülkadir önünde Uğur var. Abdülkadir. Abdülkadir yerden Yusuf'a. Yusuf topu aldı. Burak Yılmaz döndü. Yerden Olcay. Çalımı Olcay vuruyor. Sekiyor top. Son anda top. Per Johannesov çıkardı topu. Uğur Çiftçi ceza sahasına yolladı. Onur son anda. Bir adım öndeydi Onur. Müdahaleyi yaptı. Jose Sosa. Abdülkadir yerde. Oyun devam ediyor. Pereira yerden Yusuf'a. Yusuf'tan birinci çalım. Yusuf şimdi orta. Rodallega! Hugo Rodallega! Trabzon'da ev sahibi öne geçiyor Rodallega. Çok iyi bir hücum ortaklığı.
Şimdi Sosa Rodallega bıraktı. Onazi topu aldı. Ogenyi Onazi gidiyor. Onazi gole gidiyor. Onazi çalım denedi. Onazi! Onazi! Ogenyi Onazi! Oyuna girdi. O da golünü attı. Trabzonspor'da oyuna girenlerin maçın kaderini değiştirdiği anlar devam ediyor. Ogenyi Onazi. Özgür Yankaya maçı bitiriyor. Trabzonspor maçın başında geriye düştüğü karşılaşmayı 3 golle kazanıp 3 puan hanesine yazdırıyor.